Selamlar, ben Cüneyt. Honor'un yeni saati elime ulaştı. Bu videoda bu saatin ekran özelliklerinden tasarımına, pil performansından sağlık ve spor testlerine kadar her şeyi ele alacağım. İzledikten sonra Honor Choice Watch 2i hakkında kafanda soru kalmayacak. Son olarak da artılarından ve eksilerinden bahsedip kendimce bir değerlendirme yapacağım. Videoyu beğenir ve sorularını yorumlarda sorarsan çok memnun olurum. Ürünü kendim aldım. Videoda reklam veya işbirliği bulunmuyor. Bu tür objektif videoları çekebilmem için bana ufak da olsa bir destek olman gerekiyor. Çünkü ürünleri kendim alıyorum. WhatsApp ve Telegram indirim kanallarımı takip edip paylaşımlarıma tıklayarak satın alım yaparsan bana ufak da olsa bir destek olmuş olursun. Açıklamadan hem ürüne hem de indirim kanallarıma ulaşabilirsin. Saat böyle bir kutuda geliyor. Kutu içeriğinde saatin kendisi ve şarj kablosu çıkıyor. Apple Watch tarzı değil, iki pinli kablo ile şarj oluyor. Kutudan bir şarj başlığı çıkmıyor. Teşekkürler Apple. Kablosu USB-C değil, artık şarj kablolarının USB-C olarak çıkması gerekiyor diye düşünüyorum. Köşeleri yuvarlatılmış dikdörtgen alüminyum alaşımlı bir kasa tasarımına sahip. Kasanın orta kısmı metal görünümlü plastikten yapılmış ve bir touch yani dijital crown ile ek bir tuş barındırıyor. Touch çevirerek veya tuşa basarak menüler arasında kolayca gezinebiliyorsun. Ekranın çevresinde ince siyah çerçeveler var. Ekran gövde oranı %75 civarı. Saatin alt kısmında nabız ve SpO2 sensörleri ile şarj pinleri bulunuyor. Saat 1.85 inç büyüklüğünde AMOLED bir ekrana sahip. Ayrıca siyah ve beyaz kasa seçenekleri var. Benim elimdeki beyaz versiyonu. Kordon malzemesi yumuşak silikon, bilekte rahat hissettiriyor. Kayış çıkarma mekanizması sayesinde farklı renk veya malzemede 20 mm genişliğinde kayışlarla değiştirebilirsin. Tek tuşla çıkıyor. Bu dizaynı daha çok seviyorum. Kordonu rahat evet ama bir tık ince hissettirdi. Yeni bir saat olduğu için çok fazla deneme şansım olmadı ama çabuk yıpranabilir diye düşünüyorum. Saati takma şeklim de Apple'a nazaran daha çok hoşuma giden bir tarzda. Kolay kolay bileğinden çıkmaz. Apple saatim birkaç kez takılıp çıktı. Yakalamasam düşecekti. Gördüğün gibi bir yere takılsa da kolundan çıkmaz diye düşünüyorum. Genel olarak tasarım şık ve modern ama çok alıştığımız bir dizayna sahip. Uzaktan baktığında Apple Watch sanılabilecek kadar çok benziyor. Özellikle tasarım olarak tabii ki. Aynı segmentte olduğunu düşündüğüm Redmi Watch 5'e de oldukça benzeyen bir saat tasarım olarak. Apple Watch Se3 kadar olmasa da hafif bombeli bir cam kullanılmış. Ekranın üst ve alt kısmında yanlara nazaran daha fazla alan boş bırakılmış. Apple Watch'ta olduğu gibi yanlar ile tam bir simetri yok yani. Saate baktığımda ilk dikkatimi çeken durum bu oluyor. Yani ekranı büyük olmasına rağmen boşluk çok fazla diye düşünüyorum. Bu da tasarım olarak ilk baktığında göze hoş gelmeyen bir durum. Ama genel itibariyle standart bir kasa diyebilirim. Ekranda büyük ve parlak bir AMOLED panel kullanılmış demiştim. 1.85 inç 390'a 450 piksel çözünürlükte net ve canlı bir ekranı var yani. Piksel yoğunluğu 322 ppi olduğu için yazılar ve grafikler gayet keskin gözüküyor. Ekran parlaklığı 500 nit. Eksik olduğu kısımlardan biri denebilir ama güneş altında bile görüş çok düşmüyor. Yenileme hızı piyasadaki rakipleriyle aynı 60 Hz ve bu da menülerde akıcı bir geçiş sağlıyor. 8 GB depolama hafızası ve 250 MB RAM'i var. Özellikle 8 GB'lık kapasitesi müzik veya uygulama yükleme konusunda sınırlı da olsa temel ihtiyaçları karşılar. Ama iPhone'larda müzik aktarma şansın yok. 3.7 gram ağırlığı var ve oldukça hafif diyebilirim. Kolundayken, günlük kullanımda, spor yaparken ve uyurken rahatsız etmiyor. Kayışı da aynı şekilde kullanım süreci terletmedi. IP68 su geçirmezlik sertifikası var.
Duş alırken, elini yıkarken veya yüzerken sorun olmaz. Saatin en büyük eksilerinden biri de yerleşik bir GPS'i bulunmaması diyebilirim. Tam karşılığı diyebileceğim saat olan Redmi Watch 5 Lite'da örneğin GPS mevcut. 330 mAh bataryası var. Fabrika verilerinde normal kullanımda 14 gün, sağlam kullanımda 10 gün ve Always On Display açıldığında ise 5 gün gideceği belirtilmiş. Benim gözlemimde ise bir hafta çok rahat gidiyor diyebilirim. Otomatik parlaklık ayarı yok. Parlaklığı kendinin ayarlaman lazım. Bu da özellikle geceleri problem oluyor. Büyük bir eksiklik diyebilirim. Ekran gövde oranının %75 civarında olduğunu söylemiştim. Apple Watch SE3'te bu %60 ama yan yana baktığımda Apple Watch SE3'ün ekranı daha fazla dolduruyor gibi gözüküyor. Bu da tam olarak tasarım farkından kaynaklanıyor. Cam olarak parmak izi bırakmayan 2.5D cam kullanılmış. Ekranı kaldırınca açan Raise to Wake özelliği sayesinde saat kolunu kendine çevirdiğinde ekranı açılıyor. Bu ayarı da kapatıp açabiliyorsun bu arada. Bir tık gecikme var uyanırken. Apple Watch'ta karşılaştırmasını da hemen gösteriyorum. Ama aralarında 6 kat fiyat farkı olduğunu hatırlatayım. Arayüze genel olarak baktığımda sade ve standart bir kullanım olduğunu söyleyebilirim. Yan taraftaki touch butonuna tıkladığında menüler geliyor. Düz tuşa bastığında ise default olarak egzersiz açılıyor. Saat dokunmatiği hızlı ve akıcı tepki veriyor. Kasma, donma vesaire yaşamadım. Ayarlar menüsünde parlaklık, titreşim ve ekran zaman aşımı gibi temel seçenekleri kolayca bulabiliyorsun. Genel olarak ekran kalitesi ve arayüzün fiyatına göre tatmin edici düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi de gelelim testlere. Spor, sağlık, bildirim, arama ve uyku testlerini yaptım. Spor testiyle de başlayalım. Honor'u ve Apple Watch'u kollarıma, Polar H10'u da göğsüme takıp bir 10 dakikalık yürüyüş yaptım. Bu yürüyüşün sonundaki veriler karşımda. Honor'da yürüme mesafesi 860 metre, Polar'da 850 metre, Apple Watch'ta ise 712 metre olarak gözüküyor. Honor saat mesafe olarak Polar'a daha yakın. Genel itibariyle yakın sonuçlar veriyor diyebilirim Honor için. Uyku testiyle devam edelim. 2 saatte kolumdayken güzel bir uyku çektim. Grafiklere beraber bakalım. Apple Watch 7 saat 20 dakika, Honor ise 7 saat 7 dakika uyuduğumu ölçmüş. Uyku ölçümü konusunda Honor başarılı diyebilirim. Uyuduğum an ve özellikle kalktığım an birebir doğru. Derin uyku, REM uykusu ve yüzeysel uyku verilerini de görebiliyorsun. Uygulama üzerinden uyuduğun süre boyunca kayıt alıyor ve konuşmalarını veya horlamanı vesaire kaydedebiliyor. Sen farkında olmadan bir uyku apnen varsa işe yarayabilir. Oksijen oranı gördüğün gibi %2'lik bir farkla ölçüm yaptı. Hatta ara ara %1'e kadar düşüyor. Nabız da gördüğün gibi hemen hemen aynı.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Nasıl geliyor peki?
Biraz kesintili.
Net gelmiyor mu sesim?
Şu an net.
Şu an net mi geliyor sesim?
Evet.
Saatler kolumdayken adım testi de yaptım. Sabahtan akşama kadar Honor 4107 adım, Apple Watch ise 6124 adım saymış. Epey fark var. Adım saymada biraz geride kalıyor diyebilirim Honor için. Honor Choice Watch 2i gün boyu sağlık takibi yapabiliyor. Saat ile kalp atış hızını, kandaki oksijen doygunluğunu ve stres seviyesini ölçebiliyorsun. Uyku takibi de başarılı. Derin uyku, hafif uyku, REM ve uyanıklık evrelerini kaydedip gün sonunda uygulamada grafik olarak gösteriyor. Spor modları açısından bakarsak da tam 109 farklı egzersiz modu bulunuyor. Geniş bir spor yelpazesi olduğunu söyleyebilirim.
Özellikle 5 sporu yürüyüş, koşu, bisiklet ve kürek gibi otomatik olarak algılayabiliyor saat. Yani örneğin koşmaya çıktığında saat bunu algılıyor ve otomatik olarak ilgili spor moduna geçebiliyor. Bu ayarı da açıp kapatabilmek mümkün. Akıllı saatlerde standart bulunan alarm, kronometre, takvim, etkinlik kaydı gibi uygulamalar bu saatte de mevcut. Bir güzel özellik olarak su içme hatırlatıcısı eklemişler. İçmen gereken miktarı, uyarı aralığı gibi birçok ayarı uygulama içerisinden yapabiliyorsun. Saat üzerinde hoparlör ve mikrofon bulunduğu için arama cevaplayabilir ve direkt saat üzerinden arama yapabilirsin. Bunun için numara girebileceğin kısım ve kişiler uygulaması var. Numara uygulamasında direkt numaraya girebilir veya Honor Sağlık uygulaması üzerinden sık görüştüğün kişileri ekleyebilirsin. Tek tek seçebiliyorsun sadece. Hepsini seç mevcut değil. Bu biraz zorluyor açıkçası. Özellikle rehberinde çok fazla kişi varsa uzun sürer, bilgin olsun. Kadrandayken aşağı indirdiğinde denetim masası açılıyor. Denetim masasından sessize alma, rahatsız etme modunu aktif etme, parlaklık ayarı, fener gibi kısa yollara ulaşabiliyorsun. Su tahliyesi modu da mevcut. Özellikle yüzdükten veya duş aldıktan sonra kullanmakta fayda var. Yine kadrandayken sağ kaydırdığımızda uygulama kestirmeleri açılıyor. Bu kısmı da özelleştirebiliyorsun. Alt düğme default olarak egzersize atalı. Ayarlardan bunu da değiştirebilirsin. Özellikle sık kullandığın bir uygulama varsa direkt ona atama yapabiliyorsun yani. Uygulama menüsünü 3 farklı temada kullanabiliyorsun. Liste teması bu şekilde gözüküyor. Şelale teması da bu şekilde ve son olarak petek görünümü de bu şekilde gözüküyor. Genel saat tasarımı ve uygulama tasarımları Apple ile neredeyse aynı. Saat telefonuna gelen tüm bildirimleri ekranda gösteriyor. Örneğin WhatsApp, SMS, e-posta veya sosyal medya mesajları geldiğinde ekran otomatik olarak uyanarak mesajı görmeni sağlıyor. Gelen arama bildirimleri de aynı şekilde gözüküyor. Android cihazlarda gelen çağrılara hızlı mesaj yanıtı desteği sunuluyor. Ama iPhone kullananlar için SMS'li hızlı cevap özelliği bulunmuyor. Aslında bu saatlerin koymadığı bir özellik değil, Apple destek vermiyor diyebilirim. Özetle bildirim akışı sorunsuz ve gecikmesiz. Hangi uygulamalardan bildirim alacağını da Honor Sağlık uygulamasından seçebiliyorsun. Yine telefondaki müziği saat üzerinden çok rahat bir şekilde değiştirebiliyorsun. Bir gecikme de bulunmuyor. Saati telefona bağlamak için Honor Sağlık uygulaması şart. Hem Play Store'da hem de App Store'da uygulaması mevcut. Bu uygulama Huawei ve Xiaomi'nin uygulama mantığıyla hemen hemen aynı. Saati telefona eklemek oldukça basit. Öncelikle saatten Türkçe'yi seçip ardından Honor Health uygulamasını açıp cihaz ekle diyoruz. Burada bir giriş yapmamızı istiyor. Daha önce bir hesabın varsa giriş yapıyorsun, yoksa oluşturman gerekiyor. Ardından bildirim izinlerini veriyoruz. Tara dedikten sonra saatin üzerindeki QR kodu okutacağız. Son olarak Bluetooth'tan Honor'u seçeceğiz. Evet, telefonumuz ile saatimiz eşleşti. Uygulamada 4 bölüm var. Ben, cihaz, egzersiz ve sağlık. Ben kısmında bilgilerin yer alıyor. Sağlık kısmında nabız, oksijen, kalori, adım, uyku verileri gibi birçok bilgiye ulaşmam mümkün. Grafikleri de gayet detaylı ve gün, hafta, ay, yıl olarak bölünmüş durumda. Takibini çok rahat yapabilirsin ve karışık değil. Egzersiz menüsünde direkt egzersizler bulunuyor. Hem planlara hem de kurslara bu kısımdan ulaşabilirsin. Ayrıca ister saat üzerinden istersen uygulamada bu kısımdan egzersizini direkt başlatabilirsin. Cihaz kısmında ise cihazı eşleştirmek dışında birçok işlem yapılabiliyor. Saatine tıkladıktan sonra kadran değişikliği yapabilirsin. Bildirim izinlerini de yine bu kısımdan yönetiyorsun. Sağlık uyarısı kısmında ise hareketsizlik uyarısı, kandaki oksijen izleme, stres takibi ve sürekli kalp atış hızı ölçüm ayarlarını yapabiliyorsun. Mesela ben nabız 45 altına veya 150 üstüne çıkarsa uyarı vermesi için ayarladım. Oksijende de aynı, belirli bir oranın altına düştüğünde uyarı vermesini sağlayabilirsin. Genel olarak özetlemek gerekirse Honor Choice Watch 2i bende çok büyük bir heyecan yaratan bir saat olmadı. Daha önce incelemesini yaptım. Redmi Watch 5 Lite ile çok bir fark bulunmuyor. Hatta Lite'da örneğin GPS mevcut, Honor'da bulunmuyor. Yani fiyatına göre güçlü bir saat olmasına rağmen piyasadaki benzer bütçeli modellerinden bariz bir farkı yok. Tasarımı ve işlevleri genel olarak sıradan. Beni heyecanlandıracak bir ekstra özellik göremedim açıkçası. Sonuç olarak Honor Choice Watch 2i fiyat performans odaklı bir akıllı saat. Uzun pil ömrü, AMOLED ekranı ve zengin sağlık takip özellikleriyle dikkat çeken bir akıllı saat olmuş. Ancak piyasada benzer özellikteki alternatiflerin çok olması ve yenilikçi bir özelliğin bulunmaması da bir dezavantaj. Ayrıca tekrar belirtmek istiyorum. Otomatik parlaklık ayarı yok. Bu da son söyleyeceğim eksisi olsun. Videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamı gelmesi için videoyu beğenip hype'lamayı, yeni videoları kaçırmamak için de takip edip çana dokunmayı unutma. Bol teknolojili günler diliyorum.